Da izlemeyeyim. Şunu izleyelim. Ardından
Merhaba, yeni bölüme hoş geldiniz. Motosiklet sürmenin avantajları olduğu kadar dezavantajları da vardır. İsmail ile birlikteyiz. Yerlerin ıslak olmasından dolayı maalesef kaza yapıyor.
Oy. Zaten yapılmış ama.
Kaydı ya. Yok abi de kaydı motor ya.
Neyse geç.
Ya ıslatmışlar abi yerleri ya. Aynen. Ben kaçtım dedim, atlayayım dedim de. Dur motoru
İzleriz, Mr. Beast'i de izleriz. Abi şunu açar mısın?
Ölümcül ve
Tamam, bunu da açarım. Bekle ama ilk önce şunu bir bitirelim.
kapatayım. Yok yok.
Şunu bir bitireyim.
Eyvallah abi. Şunu bakayım kaldırabilsem mi?
Towards the madness.
Abi olur ya. <laughs> Merhaba ya. Düştük ya. Yok bir şeyim yok da. Lastikte gazı biraz fazla açtım. Motor yolda. Aa, geldi motor yanıma. Kapattım.
Geçmiş olsun.
Hadi bakalım. Uyarı.
Bu olay ise yine aynı türden. Muhtemelen bu arabayı görüp frene basınca ıslak zeminde olduğu için kayarak düşüyor.
Daha gülmeyeyim dedim de biraz komik düşmüş kanka. Biraz <laughs> drift ata ata geçmiş olsun kardeşim.
Başka bir şeyin var mı?
Ah yavrum. Kırılmış bütün her şey arkasındaki. Allah ki burada.
Bu ve bundan sonraki kliplerde ise siz hata yapmasanız bile başınıza gelebilecek olaylar yer alıyor.
Ne güzel lan. Açıyı ne güzel çeviriyor. Bu neymiş oğlum? 360 kamera çok iyiymiş. Bak hop zoom.
Bu arada Tip Motorlu'yu takip etmeyi unutmayın. Güzel içerikler var. Tekrar İsmail'le birlikteyiz. Yol kenarındaki tabelaya bakarken ani şerit değiştiren bu araç kazaya sebebiyet veriyordu.
Ya bir de ne var diye bağırıyorsun dayım ya. Dayım bir de ne var diye bağırıyorsun ya. Ah benim dayım. Ah benim dayım.
Ah benim dayım.
Bu kaza da takipçimizden geldi. Kaza yapan motorlu kendisi. Kayıt ise araç içi kameradan.
Dümdüz çarpmış.
Bu gördüğünüz yola mazot dökülmüş.
<clears throat> Dümdüz çarpmış.
Yol o kadar çok artık her
Ayakta durmuş lan. Çok iyi amına koyayım.
sinyalizasyon kapağı her şeyi bozuyor.
Hop. Çok iyi. Harbiden iyi denge kurmuş ha.
Diğer motorlu arkadaşı ve 5-6 araç da kazaya karışıyor. Pert halde çekiciyle götürülüyorlar. Tur düzenliyor. Önündeki arkadaşı geniş bir sol virajda mıcıra girmesi sonucu virajdan çıkıyor.
Eyvah. Eyvah eyvah. Ah yavrum benim ya. Halk son hayır hayır. Son yarışını bitirmeli. Virajı alamamış. Alamamış virajını.
Olayın şokuyla birkaç kez ne olduğunu soruyor. Arkadaşı da düştüğünü, durumunun iyi olduğunu söylüyor.
Bilincini açık tutmak için ha.
Kanka tapadan akıyor gibi.
Motoru çekiciyle Ankara'ya gönderiliyor. Kendisi de hastaneye kaldırılıyor. Durumunun iyi olduğunu öğrendik.
Geçmiş olsun çok.
Bu motorcu aradan sorunsuz şekilde geçiyor ancak şu araç sahibi aynasına vurduğunu iddia ediyor.
Artist mi? Ne artisti? Artist ne arar lan pazarda?
Hayırdır?
Aynaya vura vura gidiyorsun kardeşim sen. Ne yapmaya çalışıyorsun?
Anlamadım.
Aynaya diyorsun gidiyorsunuz.
Aynaya mı sürttük? Allah Allah.
Ben yanlış mı duyuyorum ya?
Kamera var burada, bakalım, çekelim bir kenara. Aha burada.
Kamera var.
Evet.
Yavaş gidiyor, yavaş. Dikkatli ol.
Hayır, sana mı soracağım yavaş gideceğim? Aynaya vurmadım.
Yapmayın böyle, böyle yapmayın.
Aynaya vurmadım.
Şeytandır bu.
Aynaya vurmadım. Ya şimdi boş yere şey muhabbet etme yani. Aynaya vurmadım, bu kadar yani.
Ben yanlış duyuyorum ulan.
Yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsun, yalan söylüyorsun. Başka bir şey değil yani.
Büyük ihtimal aynada çizik falan vardı. Orada karışmış. Kameranın önemini bir kez daha gördük. Kameranın olduğunu fark edince ısrarından vazgeçti.
Aynaya vurmadım.
Oğlum neden böyle bir şey yapıyor ya bu adam?
İstanbul beyefendisinin başına bu kez olay gelmiyor. Konvoydan zarf alıyor.
Gel gel. Ha. Ha şöyle ya, eyvallah. Allah mesut etsin.
Güzel. Paraya konulmuş hocam, helal.
Bugünkü şansına ikinci konvoydan da zarf alabildi.
Vergiler verilsin kardeşim, vergi verildi.
Oğlum 5 ya da 10 çıkarsa söverim. Oğlum gene 10 lira var ya. Abi tamam. Aha anladım. Var mı zarf? Bu yol ne bereketli ya. 2 oldu. <laughs> Eyvallah.
Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım
Ay, kültüre bakar mısın yaptığımız harbiden? Biz de